Zaten bu dünyada. İşte bak Interpol diyoruz. Bu işleri yapan insanlar var. Yasal bilgisayar hackerları diyorlar. Nasıl tanımlıyorlar bilmiyorum. Yani adlarının ne olduğunu. Onlar o işi yapıyor zaten. Benim işim oyunla ilgili.
Ona vurarak böyle bu şekilde kariyerlerine devam ettiriyorlar.
Ya ben şey anlarım abi. Ata bak taraftar kendi arasında tartışıyor. Tamam. Yani
Bir daha. Bir, iki. Mesela tutuyoruz biz. Korkmayın, korkmayın.
Düşmeyelim.
Yok korkmayın. Tak diye vuruyor.
Tamam.
Almeida'nın şeyi.
Ederson'dan ilginç bir itiraf geldi. Manchester City'nin kalecisi batıl inancıyla ilgili sorulan soruya sekiz yıldır her maçta aynı iç çamaşırını giyerim cevabını verdi. Dörtlü finalle ilgili konuştu. Formula birde heyecan sürüyor. Başlama vuruşunu burada noktalıyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.
Rick. Rick.
T.
Rick. Rick van Drongelen.
Of.
Şimdi iki parmağımızı kapatıyoruz böyle.
Okey.
Kapattık.
Okey.
El işi dersi gibi oldu. El, Öbür elinizi üstüne koyun.
Çok kötüdür.
Yine aynı parmaklarınızı buraya kapatın bu sefer.
Evet.
Bunu da bununla birleştirin.
Neyi neyle birleştiriyoruz?
Aa.
Sonda kaçırdım.
Tamam.
Şunları mı?
Evet şöyle.
Şu mudur?
Oluyor, evet.
Bu mudur?
Dur, unuttum hocanın adını ya. Almeida'nın şeyi, patronu. Çok yaşa.
İyi yaşa. İyi yaşa.
Çok yaşa. Evet.
İyi yaşa. Üç etti mi?
Üç etti. Eyvah.
İyi.
Karahanlı.
Karahanlı'nın kızını seviyor.
Kadroda yer almıyordu ancak Edin Dzeko'nun sakatlığıyla birlikte e, Edin Dzeko'nun sakatlığıyla birlikte o da kadroda yerini aldı. Yeniden kadroya döndü. Mourinho transferine onay vermedi.
Ee, bu lige en azından dikkat et. Dikkat et.
Teşekkürler.
Dikkat et.
Bu arada Bu arada küçük bir kaza oldu aynen.
Dikkat et. Evet.
Az önce bahsetmiş olduğumuz rüzgar, rüzgar şiddetini bir kez daha görmüş olduk.
Evet. Evet.
Sercan da son derece atik bir hareketle.
Yok, Bir...
De tekrar size bırakalım.
Oğuzhan teşekkürler, Oğuzhan Genç aktardı.
Teşekkürler Deniz Biricik. Yanımızda Sertaç Şanlı var. Aslında mikrofonu biz ona uzatacaktık ancak o röportajı şu anda o yapıyor. Evet.
Hiç sorun değil.
<laughs> Soruyorum. Fenerbahçe Beko ikinci kez Euroleague şampiyonu.
Şeyleri çok kabul etmiyorum, etmiyorum, etmiyorum. Dolayısıyla orada Asensio'nun da Fenerbahçe kadrosuna katıldıktan sonra dolayısıyla e, yapmış olduğu katkı e, konuşuyorduk.
Şu çizgiye göre şey yapacağız. İz düşümünü ben ayarlıyorum. Şu anda tam sınırın olduğu noktadayız. İz düşümü şu anda doğru görüyor muyum abi?
Bilmiyorum ki işte. Ben göremiyorum.
Şöyle. Şöyle Çok da durmuyor.
Kadar biri değilim.
Evet.
Evet.
Öyle. Sen
Evet.
Şimdi yukarıdan.